Dilekleri duyayım.
Ben ölmeyi diledim.
Niye lan? Gencecik adamsın oğlum. Ölüp ne yapacaksın? Daha yaşayacak çok yılın var. Kocaman adam olacaksın. Niye ölmeyi diledin oğlum?
Hani annem ben küçükken öldü ya.
Ee?
Eğer ben büyüdüğümde ölürsem beni tanıyamaz.
Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne.
Düşünsene. Çay ısmarlayacak paran yok. Ama o seni seviyor.
Bakınca içim gittiğinden, göremeyince özlediğimden, her gün yolunu beklediğimden haberin yok.
Bir kızı bin kişi ister, bir kişi alır.
Yok yok, başka isteyeni yok.
Rasim abi bir yakından çeksene, bir gülsene Rasim abi. Bir gül. Rasim abiyle ilgili Twitter'da çok güzel bir şey. Bir daha güler misin abi?
Maydanoz mu?
Hayır, maydanoz değil, değil. Bir gül abi.
Mezar taşı okumak unutkanlık yapar derler. Söylesene, kaç mezar taşı lazım seni unutmak için?
Yanana yandı gönül, ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana bir.
Bu fani dünyaya tek geldik, tek gideriz. Bizi üç kuruşa satanları biz beleşe veririz.
Is your name Google? Because you've got everything I'm searching for.
Like we are.
Aman efendim, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Hoş gelmişsiniz, şeref getirdiniz.
Ne eksikse onu getirelim dedik.
Hiç tarih okumuyor musun sen? Büyük balık, küçük balığı her zaman yer.
Beyefendi, ben Türk askeriyim. Tarih okurum. Ama esas işim tarih yazmak.
Bir gün beni sana sorarlarsa küçük bir dünyası vardı, onu da ben yıktım dersin.
Benim babam bir tırrek.
Ah, hayır, olamaz.
Tırrek ve senin cezanı kesecek.
Üzgünüm küçük tırrek.
Eli kuruş ister misin?
Hayır.
Eli kuruş ister misin?
Hayır.
Beni kendinden uzak tutmaya çalışman hiçbir şekilde sana olan sevgimi etkilemiyor.
Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımda sen, bir tarafım engel.
Cep telefonuyla yaptığınız en büyük hata nedir dedik seyircilerimize. Sevgililerime ayrı ayrı mesaj göndereyim derken yanlışlıkla grup kurmuşum demiş.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum kokun hala üzerimde.
Alo.
Alo.
Merhaba, ben saat ondan beri arıyorum ulaşabilmek için. Çünkü benim için çok önemli bir yayına bağlanmak. O yüzden çok mutluyum şu an. Programda izleyiciler arasında benim sevgilim var.
Eyvah.
Ee, bizim aramızda dört yüz kilometre mesafe var. O İstanbul'da, ben Eskişehir'deyim.
Evet.
Ama e, onu tanıdığım günden beri gerçekten hayatıma kattığı şeylerden dolayı çok mutluyum. Onu çok seviyorum.
Vay be.
O kadar incitici, acıtıcı laflar var ki bunlar keskin bıçak gibi aslında bizi yaralıyor. Ama biz bunlarla yaşamaya alışıyoruz. Ayrıca şiddetin de korkudan çıktığını düşünüyorum. Kadınlardan korkuyorlar. Çünkü kadın çok güçlü bir şey.
Reddedildiniz mi?
Ben de reddedildim. Ama şimdi dönüp bize bir geri baksınlar.
Ve kaybettiklerine bir baksınlar.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olur.
Yapma. Bir tane çocuk geldi. Dedi ki işte X isimli kişiyi beraber birbirimizi seviyoruz. Aradan çekilir misin dedi. Ben de tamam dedim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Neden sevdin beni beni? Niçin sevdin beni beni? Ayrılacaktık madem, terk edecektin madem. Neden sevdin beni beni? Niçin sevdin beni beni? Ayrılacaktık madem, terk edecektin madem. Marem marem marem.
İşte neymiş efendim, seni çok seviyorum. Sensiz yapamam. Senin yerin hep ayrı. İşte seni kalbimin şurasında tutuyorum. Arkadaşlar inanmayın. Ben inandım. Siz inanmayın.
Aydınlığa yeni çıkan umut dolu bir sabahtayım benim.
Ben hayatımda ilk defa bir kadını mutlu ederken mutlu olduğumu gördüm. Yani bir kusurun mükemmel olabileceğini ben Zehra ile öğrendim. Hem ne var ki canım? Ben onun yere düşen tokasını alırım.
Ben de onun açamadığı ışığı açarım.
Aşık oldun mu Kaan'cığım?
Ya ben fazla dürüst olacağım da hiç aşık olmadım. Doğru kızı bulamadım hayatım boyunca yani.
Kaan'cığım tanışmadık çünkü.
Ooo.
Deminden beri bakıyorum sana şöyle bir. Kafanda biri var belli. Aşığım zannediyorsun ya da zannettiğine aşıksın. Öyle geldiğinden beri sanki hayatın tek anlamı oymuş gibi dalıp dalıp gidiyorsun tam magmalara. Belki o şimdi başkasıyla birlikte. Seni aklına bile getirmiyor belki. Ama sen salak gibi burada böyle oturmuş onu düşünüyorsun.
Bu hayatta asla affetmem dediğin şey nedir?
Yani şöyle, benim de bir lafım vardır. İhanetin affı olmaz. Yani yemişsin bıçağı sırttan yani. Bir kere saplayan bir daha saplar diye düşünüyorum.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı.
Ee, şimdi eşine D M'den yürüdün değil mi sen?
Ben hiç yapmayacağım bir şey yaptım ama ben ne yaptım? İlk takip ettim. Sonra takip etti o da beni. ben tabii bütün profili geziyorum geziyorum.
Allah Allah.
Bir yandan da diyorum ki benim hiç yapmayacağın şeyler yapıyorsun. Şu haline bak. <laughs> Neler yapıyorsun sen böyle? Sonra ne yaptım? İlk mesajı yine ben attım.
Hadi canım.
Vallahi billahi attım. Belki dedim rahatsız etmişimdir, kusura bakma falan. O da ne demek kusura bakmak, şeref duyarım dedi.
Allah Allah.
Dedim canım sen neredesin?
Gökhan ver müziği.
Ne, ne vereyim?
Ee, Ankara bas, Ankara bas.
Çekirgeyi sana verdim, çekirgeyi sana verdim, çayıra, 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 çayıra.
En yakın arkadaşını bize birazcık anlatır mısın?
En yakın arkadaşım Dursun var bir tane. Şerefsizin önde gideni gerçekten.